Merhabalar, hoş geldiniz canlarım evime, kanalıma. Hadi bakalım kollektifin geneline fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın. Falımız aman nasıl sıçradı. Birazcık gözyaşlarımız var. İnşallah sevinç, sevinç gözyaşı olsun. Hadi bakalım. Bir kazaya kurban gitmeden sürekli bu şeyi deviriyorum. Ay bu ne böyle? Bak şimdi dur bir. Benim kalem nereye gitti? Ha, tamam, soru yazmıştık. Şimdi bakar mısın? Tabii etrafta yine böyle çok fazla dedikodular, laflar, sözler var. Evet ama onların hiçbirisine aldırış etmiyoruz, hiçbirisini duymuyoruz, duymazdan geliyoruz. Şimdi böyle herkese cevap verirsek yani işimiz var bizim. Bak burada bir sanki böyle bir <clears throat> şey gibi fark ettim bak, üzü kap, aman üzeri kapalı böyle. Sanki böyle bir arazi belki. Belki böyle bir kapalı bir alan, hani böyle ne gibi diyebilirim? Böyle bir depolama alanı gibi bir yerde olabilir burası. Ya da böyle büyükçe bir arazi, böyle etrafı çevrilmiş bir arazi gibi bir yerde olabilir. Hatta burada üç kişiler bak görüyor musun? Üç kişiler böyle gelmişler bu araziye bakıyorlar. Bir arazi incelemesi gibi bir şey var. Hatta burada birileri daha var bak, bunlar da bakıyorlar böyle. Demek ki bu araziyle ilgili bir şeyler, bir gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi orada bir harfler falan çıkmış bak. Bu ne zaman şey, ha bak burada güzel bir makas çıkmış. Bir şeyleri kesmek, bir şeyleri sonlandırmakla alakalı bazı konular var demek ki. Şimdi ortak bir işe başlamış olabilirsiniz. Ortak bir işe başlayacaksınız ve bu başlayacak olduğunuz ortak işte hemen ilk etapta gerçekten anlaşamayıp bir şeyleri kestirip atabilirsiniz. Bak burada çünkü iki kişi arasında biraz böyle bir tartışmalı bir konu geçiyor. Şimdi, <clears throat> şimdi bu kişi evet bu kişi aranızdan ayrılabilir. Ama iki kişi olarak devam edeceksiniz ve bu devam ettiğiniz işte gerçekten çok güzel gelirler elde edeceksiniz gibi görünüyor. Bir kere sizin önünüzde güzel bir yol açılıyor. Yani güzel bir yol planı yapacaksınız. Burada bir bayanla bir erkek sanki N harfli e, ya bayanda ya erkekte N harfi olabilir. Ve buradaki erkeğin omuzuna birazcık böyle e, omuzuna kafasını koymuş ve ağlıyor gibi çıkmış. Şimdi burada bir sıkıntılı durum var. Hatta burada bir ufakça bir kalabalık da var. Şimdi böyle eğer sizin <clears throat> yani böyle bir hastanız varsa ya da böyle ne bileyim ailenizden birisinin bir sağlık sorunu vardır. Bununla ilgili işte kendini böyle gerçekten artık yorulmuş, bitmiş, bitik gibi hissediyorsundur. Ve burada birisi de sana destek oluyordur. Çok güzel destekler göreceksin bu dönemde. Bak çok yüksek katlı bir bina çıkmış, görüyor musun? Sanki böyle onun en üst katında iki kişi. Burada F ve E harfleri var. Ve burada bir horoz çıkmış. Büyük ve ses getirecek bazı haberler alınacak. Ve burada bir sekiz. sekiz rakamı neydi? Bolluk, bereket. sekiz rakamını seviyoruz değil mi? Bolluk, bereket sayısı.
Evet, sıkıntılarımız aslında gidiyor. Güzel bir aydınlık. Sanki bak aydınlık. Şimdi önce güzel bir aydınlığa giriş, gireceğiz. Sonra hafif böyle bir bak görüyorsun değil mi? Hafif böyle bir bulutlanmalar var. Hafif böyle bir sisli havalar olacak hayatımızda. Ne olacak? Birilerinin gerçek yüzlerini göreceğiz. Birilerinin arkamızdan konuştuğunu duyacağız. Hatta birilerinin böyle iftiraya bile varacak şeyler söylediklerini duyacağız. Ama sakin olacağız. Ne yapacağız? Hiç kimseyle kavga etmeye gerek yok. Gönderirsin gider, o kadar basit. Bir daha da hayatında olamaz. En güzel cevap yapılanlara karşı <clears throat> en güzel cevap sessiz kalmaktır. Kendini geri çek, kendinden mahrum et. Ondan sonra orada debelensin dursun sana laf anlatabilmek için. Ondan sonra o ne yapar biliyor musun? Gelir gider ona buna, işte ben ona ne yaptım da bu böyle yaptı. Ben ona dedim de o öyle dedi. Ya ama aman işte ben aman işte ne bileyim <laughs> artık bu senin kaynanan ama sessiz. Bu senin kaynanansa der ki oğlum biz ne yaptık ona falan gibi şeyler söyler. Bırak söylesin dursun. Sen çek kendini geri. Ondan sonra orada kıvransın dursun. En güzel intikam kendinden mahrum bırakmak. Bir sürü bir dedikodular, laflar, sözler böyle büyümüş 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 artmış gitmiş, görüyorsun değil mi? Minik minik yılanlarım var ama zararsız, hiç merak etme, bir şey yapamıyorlar. <clears throat> Şimdi buna bakarsan bu sıkıntı gibi görünen şey aslında sıkıntı değil. Neden biliyor musun? Bak bu kocaman bir fil. Bak kulağı falan kocaman. Ve filin karnında senin için bir kaplumbağa. Şimdi bak güçlü birisinden çok güzel destekler göreceksin, tamam mı? Destek alma konusunda çok şanslısın. Bak fil güçlü birisidir. Güçlü birinden hani bütün yükleri taşır değil mi? Ve hiç yorulmaz. Güçlü birinden çok güzel destekler göreceksin. Bir kere destek alma konusunda şa- çok şanslısın. Ve hatta o al, o gördüğün desteklerle var ya güzel bir ev fırsatı bile yakalayabilirsin. Bak ev alma konusunda destek olursun. Bak burada çok güçlü bir <laughs> birisi var, gördün mü böyle? Hani şöyle yaparlar ya, kollarını yukarılara doğru kaldırıp şurada pazuları çıkmış. Bak görüyor musun? Çok güçlü birisi. Ve böyle bir elinde bak şimdi. Bir elinde saçları da böyle dik dik yalnız. Genç birisine benziyor. Bir e, kolunda şurada güzel bir kalp var. Zayıfça birini tutmuş. Bir tarafında da böyle büyükçe bir hindi var ve burada saçını at kuyruğu yapmış bir bayanı tutmuş. Şimdi böyle ne olabilir bu? Güçlü bir insan. Bu senin belki evladın olabilir. Hani bu hayatındaki insandır. Bu da sensindir bir anne olarak. Şimdi bayan arkadaşlarıma söylüyorum. Hani ikinizi de evet eşit derecede seviyordur. Hep bir böyle bir adaleti sağlamaya çalışıyordur. Burada Sanki böyle bir e, ne diyeyim size, bak bu bunun ayağı, görüyor musun? Bak kuyruğu şuraya kadar uzanmış. Bu neyse bir böyle bir hayvan ama böyle bir ceylan gibi, geyik gibi, bak bacakları ince uzun. Ceylan gibi, geyik gibi. Sen çok şanslı olacağın bir zamana giriyorsun. Kafanda bazı <clears throat> çatallaşmış yollar var ama o yolları da inşallah böyle hani böyle kafandaki o ikilemler diyeyim. O ikilemlerden kurtulacaksın. Şimdi bu ara biraz böyle geçmişe çok takılıyor olabilirsin. Yani ne, nasıl takılıyor olabilirsin? Ya geçmişte şu bana şöyle demişti. Nasıl der bana diyemez falan böyle. Ama diyorlar canım, boşuna böyle diyemez, yapamaz, edemez deme diyorlar. El alemin ağzı torba değil ki büzesin yani. Diyorlar maalesef. Evet. Bunlara takılmışsın. O bana şunu demişti, bu bana bunu demişti. Bazen kendine de kızıyor olabilirsin. İşte sen nasıl böyle şeyler söylettirirsin kendine ya falan gibi. Oluyor, oluyor. Neden oluyor? O zaman genç oluyorsun. <clears throat> Ne söylerse söylesinler çok fazla umursamıyorsun. Ha böyle biraz yaş ilerliyor ya, diyorsun ki aha diyorsun. Şimdi bunlar mesela şimdi olsa yaptırır mısın sen onları? Şimdi diyorsun ki bunlar bana nasıl böyle şeyler söylemişler? Ben nasıl kendime bunu yaptırmışım? Ama oluyor. <laughs> Ben de şey gibi dedikoducu. Bak şimdi burada bir kuş var, görüyor musun? Bak kanatlarına bak. Kanatlarından şimdi bu çok büyük bir kuş, tamam mı? Böyle kartal gibi ya da böyle küllerinden yeniden doğan hani var ya zümrüdü anka kuşu. Şimdi sen var ya anka kuşu gibi kendini yeniden doğuracaksın, hiç merak etme. E böyle evet küllerinden doğacaksın ama bak küllerin dökülürken kısmetler de saçılıyor, tamam mı? Çok kısmetli bir insansın. Sakın böyle şanssızım, ay ben bahtsızım, işte gökten o düşse benim kafama taş düşer falan sakın demiyoruz. Çünkü sen şanslı bir insansın. Şansına güven. Rabbine güven. Neydi? Allah var, gam yok, değil mi? Hepsi geçer gider. Bütün sıkıntılar geçer gider. Şimdi biz iki bin yirmi beşte de evet biraz sıkıntı yaşayacağız yani çekeceğiz. Bu fiyatlar falan biraz daha artacak falan ama ben bunları hiç söylemek istemiyorum. Zaten siz bunları hep duyuyorsunuz. Ama iki bin yirmi altı inşallah güzel. Evet, biraz laf söz dedikodu, minik minik akrepler var, hiçbir şey yapamıyorlar, merak etme. Burada ağız ağza vermişsin, birisiyle konuşmalar yapıyorsun. Bu senin kardeşin olabilir bak, ama yakınlarından da destekler göreceksin, yani destekler de alıyorsun. Helikopter çıkmış, çok hızlı gelecek olan haberler. Burada çok kurnaz biri var. Bak arsa arazi işim var. Bu arsa arazi işiyle ilgili kurnazlar etrafında dönüyor. O kurnaz dediklerim de senin akrabaların. Ne hızlı konuştum değil mi? Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Ee, şimdi her zaman kötü yorumları da söylemeyeceğiz tabii, değil mi? Güzel yorum yapan arkadaşlarım da var. Hepinize çok teşekkür ederim beni yalnız bırakmadığınız için. Canlarım benim.
Evet. Buradakini gördün mü bak. Karnı şişmiş sıkıntıdan. Bir bayan. Ha, şu elinde tutuyordu artık eli. Bak görüyorsun değil mi? Eli aşağı doğru düşmeye başlıyor. Buradaki gözleri peki gördün mü? Uzun saçları, uzun dalgalı saçları olan bir bayan. Şimdi bu sizin hayatınıza yeni yeni girmiş biri de olabilir. Belki ne bileyim böyle bir e, ailenize yeni girmiş olan bir gelin olabilir ama biraz fena ha, dikkat edin. Bakar mısın? Bak gözleri şurada biraz fesat fesat bakıyor. Dikkat edin. Selçuk gibi bir isim yazıyor burada. Evet, Selçuk gibi bir isim yazıyor. Bak burada bir, iki, üç kişi sanki böyle hepsi böyle el birliğiyle bir şeyler yapmaya karar vermişe bak görüyor musun? Anneleri de onlara destek gibi görünüyor. Böyle güç <laughs> yani güçleri birleştirmek vardır ya. El birliğiyle bir iş. Belki bunlar bir iş yeri açmak istiyorlar. Belki bunlar hep birlikte bir iş yapmak istiyorlar. Hani bu işin sonu nasıl olacak? Acaba yapabileceğiz mi? Yapamayacağız mı? Şu an bu düşünceler var. Yapacaksınız. Bolluğunuz, bereketiniz artıyor. Burada görüyorsun değil mi? Bir kayanın üzerine çıkmış birisi var. Böyle elbisesinin kolları böyle birazcık ne denir ona? Volanlı mı denir? Öyle bir şey. Kolları bak. <clears throat> İki kolunu da böyle kaldırmış yukarı doğru. Sanki böyle etrafında birileri var. Onlara bir şeyler anlatıyor, tamam mı? Hani böyle girdiğin ortamda bütün hakimiyeti üzerinde toplayan biri olabilirsin sen. Ne yapıyorsundur? Herkese kendini dinletiyorsundur. Hani bazı insanlar vardır ya, çok güzel sohbet ederler. Böyle onları dinledikçe dinleyesin gelir. Ee, sen de işte böyle olabilirsin. Benim babam da öyleydi. Çok güzel konuşurdu. Ve burada karıncalar, peş peşe karıncalar. Demek ki bolluğun bereketin artıyor senin. Bir kere hayallerinle alakalı, hayallerinle ilgili odaklı olacaksın, tamam mı? Hayal odaklı. Hayallerini gerçekleştirmek isteyeceksin. Evet, sıkıntın biraz var ama geçecek. Şimdi bu bayandan dolayı da biraz sıkıntın olabilir. Ne bileyim, bu oğlunun e, sevgilisidir. Pek de sen hoşlanmıyorsundur. İşte bununla aman bununla evlenirse ne olacak, ne yapacağız falan gibi düşünüyor olabilirsin. Olabilir. Şuradaki kuşu gördün mü? Bak işte senin anka kuşu. Yukarı doğru yükseliyor. Beş vakte kadar yükselişler olacak. Çok güzel kalpler çıkmış bak. Şimdi bak, hayatındaki insanla, eşinle, hayatındaki insanla asla anlaşamıyorsanız, bu anlaşmazlıklarınız var ya, <clears throat> bu Kasım ayı içerisinde iyice ayyuka çıkacak, tamam mı? Artık böyle sen de diyeceksin ki yeter artık. Tamam, bitsin gitsin. Böyle kararlar alabilirsin. Ha ama şöyle, şimdi kolektif ya. Şimdi sen de böyle e, genç bir arkadaşımsındır. Hayatında biri vardır. Gerçekten seviyorsundur. İşte burada da sen de burada evlenme kararı alabilirsin. Ha, çok şanslı süreçlere giriyorsunuz. Bak şimdi var ya, Hayatın bize ne getireceğini hiç bilemeyiz, değil mi? Bazen şer gibi görünen şeyler hayır, hayır gibi görünen şeyler şer olabilir diyor ya, sen bilmezsin Rabbim bilir. Evet, sen bilmezsin Rabbim bilir ve Rabbin senin için en iyisi, en doğrusu neyse seni ona doğru hazırlar, tamam mı? Sen de dualarını yaparken e, iyisini, güzelini sağlıkla, sıhhatle, kolaylıkla istiyorum de, tamam mı? Güzel bir aydınlık, böyle kafa kafaya vermiş iki kişi. Burada bir kişi var sanki böyle elinde sopa var, neyse böyle tutuyor onu. Ama önünde çok güzel kapılar açılıyor. Hadi bakalım. Tarçın Bey'in tabağının üstüne koyalım. Şimdi kartlarımıza bakalım ne diyecek bize. Bunları seviyorum. Çünkü <clears throat> bunlar kehanet kartları arkadaşlar. Şimdi bunlar evet tarotla birlikte de bakılıyor ama tek başına bakıldığı zaman da kehanet kartları oluyor. E ben bunları seviyorum. Falla orantılı çıktığına inanıyorum çünkü yani gerçekten destekliyor gibi. Şimdi bak, bu ara aklım biraz karışık. Biraz böyle geçmişe takılmışsın dedim ya, dedik ya demin falda. Şimdi aklım biraz karışık gibi ama sen hayatına bir düzen getirmek istiyorsun artık. Yani böyle bir kendi düzenimi kurayım falan gibi düşüncelerim var, tamam mı? Evet, çok fedakarlıklar yapmışsın. Hayatta hep fedakar olmuşsun. Ama demek ki sen bu fedakarlıklardan çok da fazla e, hani ne kadar fedakarlık, ne kadar ödün vermek o kadar şey getirir, değil mi? E, daha fazla ödün vermeye getirir. İşte onun gibi. Şimdi sezgilerin çok önemli, gerçekten yükseliyor. Şimdi bir hayatındaki insanla ilgili bir kararsızlığın var. Şu an sabır aşamasındasın. Diyor ki sana ama dikkat et, dikkatli ol diyor. Yani sonuç ne olursa olsun gene de dikkatli ol diyor. Sosyal çevrenle alakalı da, sosyal çevrendeki bazı insanlarla alakalı da kaotik zamanlardan geçiyorsun. Yani böyle tamamen sosyal çevreni değiştirebilirsin. Bazı insanları hayatından çıkarabilirsin. Bundan dolayı da zorlanıyorsun. Ama sistem tarafından da bir taraftan korunuyorsun. Evet, bazı riskli kararlar almanın eşiğindesin. Biraz duygusal olarak kendini iyi hissetmiyorsun. Yani üzülüyorsun. Nedense biraz üzgünsün. Geçmişle alakalı olabilir. Ama diyor ki sana <clears throat> sen merak etme diyor. Sen bir güçlenme dönemine giriyorsun. Burada diyor her yaptığın her konuda büyüyeceksin, güçleneceksin diyor. Askıda kalan mevzuları bunlarla, hani bu askıda kalan mevzularla ilgili sürekli sen kafanı yorduğun için sürekli bir mücadele içerisindesin. Bunları bir kenara bırakman lazım diyor bak. Çözüm yolları gelecek çünkü diyor. Hayatındaki bazı kadın arkadaşlarına dikkat et. Bunlarla ilgili bazı bitişler yaşanacak. Ve sen Ee, inanılmaz derecede güzel bir şans. Şans kapını çalıyor. Hadi bakalım, daha şanslı süreçlere giriyorsun. Daha, kendini daha güvende hissedeceğin güzel bir zamandasın ama diyor ki sana sen diyor e, hırslarına, egona, hırslarına yenik düşürüp düşüp de diyor e, hırslarınla hareket etme. Çünkü senin hayatında çok hızlı şekilde değişimler olmaya başlıyor. Yani değişime dönüşümü aç kendine ama hırslarınla hareket etme. Hadi bakalım. <clears throat> Şimdi soru cevap. Tabii ki de falı buradan baka baka bak şimdi. <laughs> Şunu da söyleyeyim de şimdi birileri yazar oradan. Oradan okuyor. Hayır, buradan bakıp bakıp okumuyorum. Burada benim yazdığım sorular var. Sizin sorularınız. <clears throat> Evet, hadi bakalım. Şimdi Nursel Hanım aslında dün yazmışsınız ama ben videoyu çektikten sonra yazmışsınız. O yüzden bugün cevaplıyorum. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet, Nursel Bayram demiş ki eski eşim geri dönecek mi? Dönecek diyor. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi dönecek? Peki iki bin yirmi beş gibi dönebilir mi? iki bin yirmi beşte geri dönecek diyor. Nafiye demiş ki çocuklarım arsa alıp bina planlıyorlar. Yapabilirler mi? Yapabilirler diyor. Peki bu e, arsa alıp bina yapma işi bunlar için hayırlı olacak mı? Güzel gelirler, güzel kapılar açılacak mı önlerinde? Açılacak diyor. Peki ne zaman bu iki bin yirmi dörtte mi? Peki iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi beş gibi harekete geçecekler diyor. Peki iki bin yirmi beş ne zaman olacak bu? iki bin, ay bak iki bin yirmi beş ne zaman olacak? iki bin yirmi beş <clears throat> Mayıs Haziran gibi diyor. Hastalığı atlattık ama böyle boğazım kuruyor. Evet, Kezban demiş ki oğlum Enes Almanya'daki Dilara ile evlenecek mi? Ene, Almanya'daki Dilara ve Enes evlenecekler mi? Hayır diyor. E, Kezban Hanım'ın oğlu Enes ve Almanya'daki Dilara evlenecekler mi? Hayır diyor. Oğlum için benim için hayırlı mı diyor? Hayır diyor. Peki ben demiş silah fabrikasına güvenlik olarak işe girebilecek miyim? Evet. Peki bu iki bin yirmi dört bitmeden olacak mı bu? Peki iki bin yirmi beşte olacak mı? Evet. iki bin yirmi beş hangi ayda olacak? Kezban Hanım iki bin yirmi beş hangi ayda? Fabrikada güvenlik olarak Ocak ayında diyor. Ee, peki benim için hayırlı olacak mı demiş. Evet olacak. Neriman demiş ki vatandaşlık için başvurmuştuk. Kabul edilecek mi? Edilecek. Gülten Hanım demiş ki eşimle barışacak mıyım? Barışacaksınız. Aralık bitmeden barış bana dönecek mi? Hayır. Dönmeyecek. Neziha demiş ki aklımdaki kişi bana geri dönecek mi? Evet dönecek. Peki bu iki bin yirmi dört yılı bitmeden döner mi? Evet döner Neziha Hanım. Altın Parla demiş ki oğlumun eşi oğlumu seviyor mu?
Altın Parla Hanım'ın oğlunun eşi oğlunu seviyor mu? Aa, niye böyle çıktı şimdi? Yok diyor. Peki parasını mı seviyor? Acaba siz öyle düşünüyorsunuz da sizin düşünceniz mi yansıyor? Evet diyor, parasını seviyor diyor. Peki evliliklerini devam ettirecekler mi? Hayır diyor maalesef. Peki ayrılacaklar mı? Tabii ki inşallah böyle bir şey olmaz ama maalesef ki ayrılacaklar diyor. Çocukları olacak mı? Hayır, çocukları olmayacak. Ay kötü çıktı ya. Tekrar sorayım mı? Ee, Altın Parla'nın. Dur şunu önce bir evim, elimde bir ovuşturayım. Evet. Benimle çalışmaya hazır mısın? <clears throat> Evet. Altın Parla Hanım'ın oğlu, e, oğlunun eşi, oğlunu seviyor mu? Aa, hayır diyor. Peki parasını mı seviyor? Evlilikleri devam edecek mi? Hayır. Çocukları olacak mı? Hayır. Çok üzgünüm ama böyle çıktı. Mehriban Hasanova demiş ki ben mahkemeyi kazanabilecek miyim? Evet. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi? Hayır. iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi beş gibi. Peki bana düşen parayı alabilecek miyim? Alacaksın. Peki bu, bu parayı da iki bin yirmi beşte mi alacak? Peki iki bin yirmi beş hangi ayda olacak bu? Hangi ayda olacak? Göster bize. Şöyle bir bak aylara. Hangi ayda olacak? Ne diyor? Temmuz, Ağustos o aylarda diyor. Hmm, Hasan Bey demiş ki e, boşanmam olacak mı demiş. Olacak. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi olacak? Hayır. iki bin yirmi beşte mi olacak? Evet. Peki iki bin yirmi beş hangi ayda olacak? iki bin yirmi beş sanki böyle Eylül, Ekim gibi diyor. E, Derya Hanım demiş ki erkek kardeşlerim iş bulacaklar mı? Bulacaklar. Levent istemediğimiz biriyle beraber onunla evlenecek mi? Hayır, evlenmeyecek. Ee, Gönül demiş ki benim maaşım ne zaman bağlanır? Gönül Hanım'ın maaşı bu, maaşı bu iki bin yirmi dörtte bağlanır mı? Hayır. iki bin yirmi beşte bağlanır mı? Hayır. iki bin yirmi altı gibi bağlanır. Bak iki bin yirmi altı gibi. Vefa İsmailova demiş ki devletten beklediğim paramı alabilecek miyim? Alacaksınız. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi alacak? iki bin yirmi beşte mi alacak? Bak iki bin yirmi beş gibi. Peki iki bin yirmi beş hangi ayda alınacak bu para? Mayıs gibi diyor. Mayıs gibi diyor. Geç olsun güç olmasın değil mi? Olsun da. Ee, Vuslat demiş ki köyde zeytin bahçemiz var. Tapusunu alabilecek miyiz? Evet, alacaksınız. Hissedarla problem hallolacak mı? Hissedarla problem varmış. Bu problem hallolacak mı? Evet.
Ee, Zeliha demiş ki Mehmet beni seviyor mu? Mehmet Zeliha'yı seviyor mu? Seviyor diyor. Peki diyor ki peki özlemiş mi diyor. Evet özlemiş. İlişkimizde daha iyi dönemler olacak mı? Olacak. Bu iki bin yirmi dörtte mi olacak? Hayır. iki bin yirmi beş gibi iki bin yirmi beşte diyor. Buluşma olacak mı? Olacak. Peki buluşma bu iki bin yirmi dört bitene kadar olacak mı? iki bin yirmi dört bitmeden buluşmanız olacak diyor. iki bin yirmi beşteki e, ders çalışırsam iki bin yirmi beşte atamam olabilir mi diyor. Olabilir diyor. E, Lale Yücel demiş ki bizim evde nazar büyü var mı? Hayır yok. Trabris demiş ki aklımdaki kişinin aklı kimde? Z harfli olanda mı? Evet Z'de. Peki C'de mi? Hayır Z'de. Z harfli olunda diyor. Z harfli ola, olanla mutlu olur mu? Olur diyor. Yani Z'den yana. Tercihi kimden yana olacak? Z'den yana mı? Peki C'den yana mı? Hayır Z'den yana. Ben Dilek arsa miras işi var. Ne zaman satılacak demiş. Dilek Hanım'ın arsası iki bin yirmi dörtte satılır mı? iki bin yirmi beşte satılır mı? iki bin yirmi beşte satılır diyor. Peki ne zaman? iki bin yirmi beş ne zaman satılacak? Göster bize. iki bin yirmi beş bak gidiyor görüyorsun değil mi? iki bin yirmi beş resmen Kasım'a kadar gitti. Peki Dilek Hanım parasını iki bin yirmi beş Kasım gibi mi alacak? Siz de Kasım gibi alacaksınız diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hiç kimseyi ve hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Kimsenin de sizi üzmesine izin vermeyin. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum size. Hoşça kalın.